Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Ferit ve Pelin evlenecek mi? Seyran Yalı'ya dönecek mi? Ferit ve Seyran boşanıyor mu? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Ferit ve Pelin evlenmeyecek. Seyran Yalı'ya dönecek. Ferit ve Seyran boşanmayacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.